Kanka ile giremedi ya.
O, heh, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Ee, geldim Pro kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, ne oynuyoruz lan?
G T A Tycoon.
G T A Tycoon oynuyoruz, Roblox'tayız. Hadi devam edelim. Bakın kö köpekler saldırabiliyormuş.
Kanka.
Bakın ben Cancan'a bir kere
Ben nasıl ya saldırmıyor, saldırma. Saldırma, canım gidiyor oğlum ya.
şunlara saldırtayım o zaman.
E git onlara saldır, tamam.
Öl ulan şurada. Sapık herif.
Kanka bak, kanka bak, beyzbol betimiz de var böyle.
Oha, sokulu lan onu.
Taraf.
Alo. Arkadaşlar ben Tycoon, Tycoon'dan Tycoon dedim de Tycoon'umuz da şurada kırmızı taraf.
Bak.
Şu bu neyin nesiydi?
Bizimki de bak sarı taraf. Sarı taraf bak benim Tycoon'um, döverim seni.
Sarı kırmızı kanka. Oğlum ne kadar da dengeliyiz lan. Sarı kırmızı.
Hocam bak burası da bak benim oldu.
Evet arkadaşlar Tycoon'umuza başlıyoruz.
Bak şimdi.
İlk önce sıfırlık bir tane değişik bir şey aldık. Ne? Oha lan bu ne lan? Öl geber.
Kanka onlar sana para getiriyor işte.
Lan evimin içinde adam var. Ben de ne yapıyor lan bu? Lan elinde sopayla olan bir tane şey var. Adam ne? La bu tipsiz kim? Arkadaşlar benim tipini sokmuşlar çıkarmışlar.
Kanka, sen nasıl öbür adamı gör. Kanka ben bu arada tüm odaları yanlışlıkla alıyorum.
La benim yüz liram birikmiş mi? Ben nereden bakıyorum kanka yüz lira falan? altmış üç liram var.
Kanka bilmiyorum. Kanka sadece ben şu anda her şeyi aldığımı biliyorum. Tam bin beş yüz lira.
İyi neyse iyi şey yedin kanka. Neyse. Abicim bu adamlar bana para getiriyorsa neden elinde sopa?
Oğlum çökmüyorum ben. Kapımda bir yalan, ben burayı çöz aldım.
Ay peki bunlar para getiriyorsa neden elinde zoka var bunların?
Evet.
Bir söyle bir adam gibi bir gelsinler anasına. otuz sekiz liram var şu an. yetmiş üç oldu.
Aa kanka kitchen'ı da al. Kitchen'dan da geliyor sana.
Kitchen kim lan?
Allah.
He Kitchen iki yüz liralık var bir tane.
Kitchen Mustafa.
iki yüz lira biriktireyim. yüz yetmiş sekiz liram var.
Kanka, kanka, kanka bak o sana para getiriyor. otuz beş lira getiriyor.
Hey maşallah. Yani hey maşallah dediğim şey de yani neyse. bin liralık var la. Oyunun daha yeni başındayız. Dur.
Kanka ben gol alıyorum bu arada, biliyor musun?
Homile üç. Homile üç ne lan?
Kanka sen Titan'ı bitiremezsen bana gel, ben bu Titan'ı her halükarda bitiririm.
Oğlum adam dövünce para geliyor mu? Sen onu söyle bak.
Ne bileyim.
Zoka ile adam döveyim biraz.
Aha kanka kole aldım kanka, şurada kole de aldım.
Allah belanı vermesin lan, bu ne? Şef geldi lan eve. Ne yapıyorsun? Yüzüne bak, adamın yüzü bozuk la.
Kanka bu çöpten sana otuz beş otuz beş para getiriyor iki, iki tane şey.
Abi bunun tipi bana yetmez la. Bu tipi yeter la. Bu adam kim lan?
Kanka banyoyu da al. Banyoda da para getiren şey var. Yatak odasını da al. Burada bir sürü para.
Bodrum. Bodrum diye bir şey almam lazım.
Bathroom, bathroom.
Bodrum işte.
Bathroom oğlum, bathroom.
Ey Betrif'ına sıçacağım.
Size köpek saldırı. Şu an bak size köpek saldırı. Bak şimdi bak ben mutfakta bak ben, ben mutfaktaki bak buzdolabının içine bakayım diye saldırmazsan ben köpeğim saldırırım.
Kanka Zoka ile birini döveceğim burada. Aa sana benzeyen bir tane adam var. Dogla saldırtayım ona.
Bana mı benziyor?
La aynı sen.
Aynı ben.
La adammış lan o. Gerçek adammış lan.
Kanka ben şu anda
Var.
kanka dur bakayım kanka, adam dövünce para geliyor mu deniyoruz şu anda arkadaşlar. Geliyor mu?
Ananı avradını soyunu.
Lan kaçıyor, tut köpek tut.
Abi kaçıyorum ben şu an.
Kanka adam dövünce galiba para gelmiyor. Bilmiyorum ama işte. Ben çünkü iki kişi dövdüm.
Kanka bedroom diye bir şey aldım, onu aldım. Neymiş bu?
Ha kanka. Hocam bin beş yüze Games Room. Aa Games Room lan şey burası kas yapma odası lan.
Abi game dediğinde ne anladın ki?
Oha. Oha. Game Game Release diye bir tane oyun var lan.
Arkadaşım yani burası bayağı ayıp yerlere gidiyor kanka. Askılar var la burada.
Ne alacak? Sen bakayım ne olmasını bekliyorsun? Yatak odası oğlum orası.
Oğlum askılar neden yatak odasında olur ki? Askı bildiğim benim dolabımda oluyor.
Oğlum bak senin üstüne köpek saldırtırım. Gel lan buraya.
Ben yatak odasında saklanıyorum. Beni bulamazsın.
<laughs> Sen hızın nerede olduğunu bilmiyorum. Ben de o şekilde daha.
La burada tipsiz bir tane adam var. Banyoda tipsiz bir adam var la. Bu ne la? Abi adamların tipini yemişler la.
Her kanka banyodaki sana para getiriyor. Bunu al.
Onu ben bir döveyim bakayım. Abi dövmem lazım. Bu adamların tipi kaymış la.
Parasını da al.
Abi yanlışlıkla bunun tipini yanlış yapmışlar kanka.
Onu da al.
Abi bu adamların tipini yanlış yapmışlar. Kaymış lan adamların tipi. Yazık günah.
Evet kanka biz bir daha bir video gidelim. Kanka benim param biraz daha artsın.
Allah'ım yarabbim, görüyor musunuz arkadaşlar? Beleşçi la bu, direkt beleşçi.
Bu arada bak ben senin yerine bak ben biliyorum. Kanka bakacağım bakalım senin yerine ne kadar ilerlemiş. Ne ilerlemiş.
Homidi, Homidi altı. Homidi kim lan? Hamidi. Hı. Hamidi bu bu.
La bu ne? Bir adam geldi.
Kanka bak köpekle girebilir mi eve?
Ay bunun da tipi kaymış mı peki? Bakayım.
Kanka bak benim köpek de geliyor kanka eve. Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok sıçmasın yeter.
Ah tamam. Bizimki zaten işte evi kasıyor, orayı yapıyor.
Ne? Kapa kapa.
Oğlum çıkartsana lan kapıyı. Girelim girelim.
Kanka kendimi bir odaya kapattım şu an. Tuvalete kapattım kendimi. Şu an tuvaletteki halimi görmeni istemiyorum.
Gel. Lan kanka bak ben de bak yapıyorum.
Çıpır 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 çıpır.
Yolda geldik değil mi?
Abi bu şeflerin yüzü başı her yeri kaymış lan. Bir kaymadığı yer var, o da arka tarafı.
Kanka bak orada iki tane adam var, onlar sana yüz yüz para getiriyor.
Hangileri?
Şu holde, holdekiler. Aa bak bu adam yüz yüz para getirecek. Burada bir tane daha adam var, o da yüz yüz para getirecek.
Nerede adam var?
Kanka ben bir bankaya gidiyorum kanka. Kanka ben bankaya gidiyorum. Kredi çekeceğim.
Grede çekiliyor mu? Dur bakayım, geleyim ben de.
on bin lira çeken.
Yuh geliyorum geliyorum, bekle bekle dur. Aç şu lan kapıyı. Pis herif, aç kapıyı. Heh açıldı. Gel la buraya.
Yiyen maç yok.
Para para var la, aldım para aldım. Kaç lira aldım?
Oğlum bak bak. Bak. Sadece oradaki yere bak işte. Kardeş kardeş arasında kavga ediyor. Ya dur bakayım ben de alayım. Bakayım ne kadar alacağım. Bunu merak ettim. Ben alamıyorum böyle niye? Sen al herhalde.
Kaç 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 kaç.
Kanka sen de bir kanka sen de bir gelsene benim yerime bak.
Kanka ben para kaçırıyorum şu an. Para çaldım. Abi G T A'nın olayı bu ya.
Ana bak kanka o çantalar var bak bazı yerlerde. O çantalar kesin para veriyor.
Aynen ben o çantadan buldum bankada, oradan aldım.
Oğlum bak döverim bak seni. Bak benim çantamı almış.
Aa adam var bir tane cips yiyor kanka, yüz yüz lira veriyor.
Ben demedim bu arada gel.
yüz lira veriyor.
Her günaydın kanka. O yatan adam sana yüz lira veriyor işte.
Adam o kadar pineklemiş ki artık al yüz lirayı kurtulayım senden diyor. Ayıp lan ayıp. Bu kaç lira veriyor? Bu da yatıyor cips.
Kanka bu arada ben daha kapı açmayı yeni öğrendim biliyor musun? Senden öğrendim.
Yuh anasının gözü. O kapı açmayı daha yeni öğrendim. Yuh.
Ben buraya bir tane adam alsam bu bana para getirse nasıl olur? Veya ben buna böyle beyzbol betle vursam kendim kendime para getirsem.
Mantıklı lan.
Kanka, kanka benim yerime gelsene bak ileride ne olacak onları gör.
Kanka bir tane şey var. Robux istiyor lan bu.
Ya kanka onu alma, o konuşuyor.
Korkutucu bir şey mi peki?
Bak ben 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 oğlum ben şeylerden falan gelince bana hayvanlar gibi para geliyor lan.
Evet, para, şu an para almaya geldim bankadan. Bankadan. Bank. Bank, bunk, şink, pa, pa.
Kanka.
Dogla saldıracağım buraya.
Kanka ben de seninle do kanka ben de senin evine şu anda dogla girmeyi oynayacağım.
Kapıyı kapayı kaç kaç kaç.
Ay kanka sen mi ben mi sen mi ben mi sen mi ben mi? <laughs> Sen git kere şey ha. Neyse.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Kapat.
Kapa kapa. Lan kapamıyor. Aa!
Oradan da girerim, oradan da girerim, buradan da girerim, her yerden girerim.
Allah!
Çok havalı.
Ödüm koptu lan. Bütün tuşlara bastım.
Köpek. Allah köpek. Allah köpek. Allah köpek. Allah köpek. Aferin köpek. Hücum et köpek. Aferin köpek. Köpek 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 yaptı köpek. Köpek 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 köpek.
Bak belanı ver. Ya kanka siktir git ya. Şimdi döveceğim ha.
Şakasını yaptım ya. Ben şakasını yaptım. Tamam tamam gidiyorum. Kendi yerime gidiyorum.
Şimdi burada pusu musu kurmasın da.
Bak sakın arkamdan köpekle gelme. Köpeğime sana saldırırım ha. Sakın arkamdan köpekle gelme.
Abi ay yatan adamlar yüz lira veriyor ya. Yuh.
Aynen lan kanka. Kanka biz de yatsak bize de yüz lira verir.
Lan mantığa bak la. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Ben yatmaya gidiyorum. Para gelsin.
Her, her yaptığımız bir saniye yüz lira.
Düşünsene gerçekten geliyormuş. Bir de bin lira geliyormuş. Bir salise de bir trilyon lira geliyormuş. Abartmadım mı lan biraz?
Maskar ustası. Muskal gel bakalım.
Kanka ben de şu an
Kanka ben koridor aldım. Param yok.
ben burada game salonu aldım kanka.
Oha kanka. Kanka genç kanka o gençteki adamı adam sana iki yüz elli iki yüz elli para veriyor.
Peki biz game salonundaki adam biz game salonundakileri kullanabiliyor muyuz kanka?
Spor salonundaki adam sana iki yüz elli iki yüz elli para veriyor.
Ben game salonunu açtım, beş bin lira biriktireceğim. Gidip bankadan kredi çekeyim, kredi.
Kanka beş bin lira biriktir, yirmi bin lira biriktir direkt kanka şu adamı da alırsın iki yüz elli iki yüz elli para veriyor. Kanka sen benim yerime bir gelsene.
Neden?
Bak bak ben senin yerine geldim oğlum bak bir, bir benim yerime gel bir kendi yerine git hayvan gibi paran oluyor lan.
Ne kanka para çantası buldum. Gidip para çantasını alayım.
Kanka dört bin lira verdi.
Zor. Oğlum ben ne kadar verdiğini görüyorum.
La burada bayağı veriyor lan. Bunun içine girdiğinde bayağı para veriyor.
Parayı buldum.
Yine para geldi, para geldi la, adam aldı lan.
Kanka şey yapsana lan. Kanka bir kere benim yerime gel lan. Bak bu al.
Ben buradan görüyorum ki kanka.
Oha Weapons Room. Kanka Weapons Room.
O ne?
Weapon. Ne demek weapons?
Ne demek?
Silah demek oğlum. Silah odası. elli bin lira.
Anasının amı.
Gelsene abla, gel gel holdeyim, gel hole gel.
Hol neresi lan?
Gel oğlum koridor koridor. Şuradan bir geç.
Tamam.
Oğlum Weapons Room.
Bu adam kim lan? İdiot.
O benim korumam kardeş. O benim özel korumam.
Bu da bir idiot.
Çalışıyor mu? Bak senin maaşına zam yapmayacağım. Daha çok senin maaşından düşüreceğim. Adam geçirdim. Görmediğim zam.
La adamlarına göt gibi davranıyor. Sonra geliyor bana suç atıyor.
Kanka ben senin yerine kadar... Abi kanka ben bayağı bir gidip geleceğim ya. Ben bayağı bir uzun süre A F K bırakırım abi bu arada.
Abi para çantası gördüm.
Şöyle.
Girip para çantasını alayım. Buradan kaç lira geldi? Bir bok geldiği yok.
Ha iyi. Oğlum bak D N Z'yi. D N Z'yi. Kanka D N Z'nin üstüne köpekle saldırsana.
D N S kim lan?
D N Z'yi. D N Z'yi saldır. D Z N'yi. D Z. Oha seni dövdü. Seni döveni kardeşim dövdü. Oha adam sopayı hayvan çok iyi kullanıyor lan adam sopayı.
Zoka, Zoka, Zoka bakar.
Beni de öldürdü bu arada. Şşt, hayırdır Gekko kardeş. Sen benim mahallemden geçmeyi utanamıyor musun lan? Utanmıyor musun oğlum? Bak burası bak benim mahallem lan. Sen kimsin lan benim mahallemden geçiyorsun? Köpek tut tut tut. Aa D N Z'yi, D N Z'yi, D N Z'yi saldır, D N Z'yi saldır, D N Z'yi saldır, D N Z'yi dur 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 dur. Aa D N Z'yi dövdüm ama kendim de öldüm ha.
Kanka adamı aldım.
Neyse aa.
on beş bin liralık adamı aldım. Kanka bu evin çatısı yok mu ya?
Oğlum ya benim hala daha elli bin liram birikti. Kanka bu arada ben yakında Weapons Room'u alacağım ha.
O ne? O kim?
Weapons Room, Room. Weapons Room. Silah odası.
Kanka ben de bayağı ilerledim ha.
Oğlum bak, oğlum bak D N S'yi sakın onu alma. Sen de ya akıllı ol adam ol bak D N S.
Oğlum videoda isim vermesek olur mu ya? D N Z, M N Z.
Allah. Oğlum ölüyorum lan, D Z N'yi ölüyorum. Lan hayır, D Z'yi.
Oğlum bak diyorum ki diyorum ki
Heh.
isim diyorum vermeyek diyorum.
Niye lan? D Z.
Abi bu sular hiç açılmıyor mu ya? Oyun hiç gerçekçi değil kanka.
Oğlum bu silah odasını mesela çok pahalı yapmışlar, hala da harcamadım. Oğlum sen de sabahtan beri vuruyorsun bak, ben de sana vurayım, bana da para ver.
Ben kas yapma odasındaki adam aldım kaç lira? iki yüz elli lira.
Oğlum ben şu, oğlum sen sen koridoru alacaksın da ondan sonra benim weapons'ımı alacaksın da ben ben senin koridoru alacağım.
Kanka ben koridoru aldım ki.
Weapons room'u da al lan.
Alayım.
Benden önce Weapons room'u alırsan sana helal olsun.
Hemen para çalayım şuradan. Veya Robux'la direkt para vereyim. bir milyon lira. Kaç Robux bir bakayım. O bin Robux anasının gözü.
<laughs> Bir milyon Robux.
Koridora aldım. Şimdi şurada korumalar da var. Aa, iki tane tipsiz koridor, koruma. Ya bunlar tipi nasıl sıçayım ya? Gerçek kötü bunlar abi. Abi oyun hiç gerçekçi değil. Ben onu sevmedim.
Niye lan kanka, ben bütün gün mesela şuradaki şu yirmi beş para veren adamla bütün gün burada sopalaşıp duruyoruz biz bu adamla. O bana vuruyor, ben ona vuruyorum, dövüyoruz oğlum birbirimizi işte.
Zoka. Abi dişinin biri dökülmüş. Tipsizin teki ya. Ben ona, onu gördükçe rüyama girer lan o benim.
Oğlum kaç birim var lan? Oğlum elli k ne kadar oğlum alacağım lan? yüz elli Robux. Anne bana yüz elli Robux. yüz k ne kadar? iki yüz elli Robux tamam. Oğlum nasıl aldırtırmak çok bir akıllı ol. Bir kişiyi böyle küçültürürsem kafa kopartırım seni. Şimdi bu sana da geçerli bak, sana da demiyorsan bana da geçerli. Bunu da döve.
Kim ben?
Sana demiyorum oğlum, adam var şurada bak. Hani kanka şurada hani korumalar var ya, onlara yani az, az önce
Oha kanka adamlar silah odasını yapmış kanka. Gerçekten silah alıyor. Silah sesi duydum.
Hadi be. Kanka dur be.
Vallahi duyuyorum bak. Ekmek kur'an çarpsın. Aha adamın elinde silah var lan. Dibine gideceğim.
Araba mı keleş mi ne var?
Kanka tabanca.
kırk yedi mi var? Ha tamam oğlum, abartacak bir şey yok oğlum. Bizim evde keleş var.
Adamın evine gideceğim. Evindeki bütün her şeyi çalacağım.
Ne kadar akıllıca lan. Kanka nerede evi bana da göster yolu.
Ben de bulmaya çalışıyorum ya.
<laughs>
Benim sarı ev.
Sende bundan var mı? Yok. Bir kanka sende bu aşçıdan var mı?
Abi bence
Yoktu ki. Dünyanın öbür ucundan getirdim oğlum. Amerikan aşçısı bu özel.
yok, adam orada değil, o adam değil. Aa orada bir tane biri kapışıyor kanka. Ben gideyim oraya bir bakacağım.
Ben de şuradaki çantalı çantayı alayım. Sen hazır buraya giderken.
Hii, D N Z beni gördü, sıçtık. Ay bu adam gerçekten sapığın teki ya. Kafayı bozmuş, bizimle kafayı bozmuş. Oha! Silahla sıkıyor lan bu bana.
D S N Y mi?
D Z N bana vallahi şey silahla sıkıyor. Oha! Thor'un eldiveni var lan adamda.
Thor'un eldiveni mi?
Evet.
Lan Thor eldiven kullanmıyor.
Ama Thor'un eldiveni diyorum ya kanka, şey e, Thanos'un eldiveni.
Ha?
Thor Thanos. Aa! Zoka ile sap atıyor bana. Kanka koş, benim eve gir.
Bıraktım kanka.
Benim eve gir. Benim eve gir.
Gel kanka. Avufeme gel.
Bıraktı mı lan o benim peşimi?
Bıraktı kanka bırak.
Aa kanka kasa.
Aa kanka burada silah rumu var. Kanka bak silah odasını buldum ben.
Oğlum bu benim evim mi?
Avufeme.
Benim evim mi lan bu?
Gir kanka benim. Aha yok kanka bu senin evin değil.
Oğlum gir şuradan.
Kanka nasıl alacağım?
Ne bileyim kanka, bir şekilde alınıyordur ama ne şekilde alınıyor bilmiyorum. A K kırk yedi var kanka. A K kırk yedi varmış bak gerçek. La aldım ya bir tane, muşta muşta alıyorum ben.
Ben niye alamıyorum lan?
Q'ya basayım, hepsini aldım. Alamıyormuşum kanka, pardon yanlış. Oğlum burası benim evim değil mi şimdi?
Lan D S N'ye geliyor, D S N'ye geliyor kaç. Kanka senin peşinde.
Nasıl? Aa!
Beni gördü peşinde D S N'yi.
La adam kovalıyor la beni.
<laughs> Ben de kaçıyorum kanka kanka dayanamayayım.
Yetişin ha dostlar. İmdat, imdat. Ay. Öldüm.
Öldüm lan ben. Ne?
Kanka öldüm. Son silah deposunu da yapayım kanka, ondan sonra bitiriyorum. Aynen kanka şu an e, ooo silah deposu. Ana muşta muşta falan alıyorum kanka.
Aldın mı bu arada sen silah deposunu?
Bak aldım kanka, tabancayla sıkıyorum havaya.
Oğlum ne lan? Durunca ben de havaya gidiyorum.
Muşta falan aldım kanka, muştaya da bakayım.
Oğlum bildiğin adama koyuyor bu la.
Kanka ben de aldım.
Muşta dediğimiz olayı odama koyuyor direkt.
Kanka dur dur ben de alıyorum. Dur. Ne dur? Kanka ben de aldım.
Oğlum D Z N şimdi gelsin lan. Şekil yapıyordu değil mi o bize?
Aa kanka ben de aldım bu arada.
Muşta aldım ben kanka. Muştalardan istiyorum ben. Bak muşta ile adam döveceğim.
Aynen lan.
Oo kanka muşta bayağı hasar veriyor.
Kanka ben de metal bet aldım yani metal sopa.
Bende de var o kanka beş numarada. beş numaraya tıklayayım.
Nerede lan o?
Aa kılıç lan. Kılıç almışım. Bıçak da var.
Oğlum bende de tabanca var yalnız. Diyeyim ben sana. Kanka ben de şu anda bak bunu aldım saldırıyorum kanka Stris'e.
Adam adam öldür şu adamı.
Stris, Stris. Oğlum ben de aldım.
La şarjör bitmiş.
Silver bilmem ne. Oha! Kanka bu çok iyi, bu çok iyi. Silver bilmem ne kanka hayvan hayvalos gibi tek atıyorsun abi. Kanka Glock nasıl Glock?
Glock kanka tabanca iyi, bayağı iyi. O da vuruyor kanka yani vurmuyor değil, o da vuruyor.
Aynen lan ben de sıktım oğlum, tabancanın sesi çok iyi. Kanka adam yalnız tabancayı çok gerçekçi yapmış lan, hakkını vermemiz lazım.
Bakacağım bakayım bakacağım. Ama abi gerçekten güzel yapmış. Oyun güzel, kendisi de güzel. Bak abi içeriye giriyorsun, A K kırk yedi alıyorsun.
Abi kırk yedi alabiliyor musun?
Şaka yaptım lan.
He. <laughs> Ben de hemen hatırlıyorum. Abi kırk yedi alabiliyor musun?
A K kırk yedi. <laughs> Lan kanka elli bin lira daha biriktirip diğer a, silahları almaya deneyeceğim. E, son kanka elli bin lira daha biriktirip ondan sonra alayım, ondan sonra videoyu bitireceğim. yirmi üç dakika oldu, bu bayağı uzun oldu.
Oğlum biz video mu? Ya da mıydık? Ben tamamen unutmuşum lan.
Oğlum sen tamamen unutmuşsun, bayağı geçmiş.
Kanka ben kanka ben düğündeymiş gibi havaya sıktım. Kanka bundan sonra P U B G oynanmıyor.
Ha?
P U B G oynanmıyor.
Kanka bunda yarın oynarım ama. Kanka yarın oynarım ancak.
Ya bak bir daha oynamam abi lütfen, ben de yarın oynayamam.
O zaman ondan sonraki gün.
Ya olmaz, öbür, ondan sonra gün de benim dersim var.
Ana yarın kanka şey ya. Yarın hem bugün hem yarın bende iş var. Anneme yardım edeceğim. Sofra kuruyoruz annemle. Bir, ya annemle falan ödev ödev yapıyoruz.
Kanka gel kapışalım mı?
Kapışalım da ben tabancamı alayım kanka, tabancayı bıraktım ben.
Olsana. Kanka ben de öyle da tabanca. Kanka bak tabancam var. Sil. Kanka şeyim var. Muştam var. Bir de be, metal betim var.
Metal bed. Sıçacağım şimdi. Oğlum ben bayağı oda yaptım da. Bak şu şeyden giriyorsun, kasadan giriyorsun kanka, kasa.
Çanta var. Öleyim de bari kurtulayım çantamı.
Kanka neredesin? Hadi gel, bekliyorum.
Zoka alıyorum Zoka.
Blokta altı kurşun var sende.
Ben de bakayım reload atayım. on sekiz kurşun var.
Ne?
on sekiz kurşun var.
Siyah ya. Şey. Arkamda sana sıktım.
Ben bu adamı öldürmeye çalışıyorum.
Kanka arkamdan sana, kanka arkamdan sana sıkıyorum. Hala daha bir şey yapmadın. <laughs> Ben onları yemem kanka. Kanka evin kapısını açık unutmuşsun.
Headshot!
Hiç tutturamadık kanka, ben kaçtım bu arada senden. Evinin kapısını açık unutmuşsun, evin içine girdim.
Kanka muştayla saldıracağım sana.
Gel lan.
Ha,
Oha oha oha, geberttin, öldür de geberttim. Geberttim.
Kanka Z. Kanka nasıldı ama? Nasıl tepeden geldim, senin oraya saklandığını ve girdiğini biliyordum çünkü.
Lan görmüşsündür ama ya.
Kanka kapıdan girerken gördüm, bir de çıkarken gördüm.
Görmeseydin alırım ben.
Oğlum kapıdan girerken iki kere gördüm lan seni.
Benim.
Aa! Oğlum adam koruma koydum lan ben buraya. Koruma var. yedi yüz elli lira mı?
Kanka onun aynısını benimle aynı anda koymuşsun biliyor musun?
yedi yüz elli lira mı veriyor şimdi bu? Yuh!
The game can kill me. Ne? Sen yap.
E, clean all weapon to get.
Karşısında onun bir şey daha var, o ne?
O da elli bin liralık diğer koruma galiba. Kill me, evet kanka diğer koruma.
Ha koruma mı o da? Benim param yok o kadar daha alamam.
Kanka ben de on iki bin lira biriktirdim ben daha. Kanka son elli, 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 elli bin lira. Ka tamam kanka. Ondan sonra videoyu kapatıyoruz.
Ha?
Zaten otuz dakika oldu ya.
Oğlum kapat lan şimdi. Çok uzun oldu.
Bence de.
Kanka gel lan hadi kanka, ben P U B G oynayacağım ya hadi.
Kanka tamam sen oyna.
Mehmet Eren'i de çağıracağım.
Kanka gel videoyu bitirelim, ondan sonra bay bay. Yarın oynarız artık. Yani yarın bir şeyler oynarsak.
Tamam benim evimin önüne gel. Benim evimin önüne gel.
Oğlum, oğlum videonun, videonun sahibi benim.
Ben karışmam kanka.
Azar yine ben ya.
Ben tabii oğlum.
La gel lan buraya.
Gelmiyor. Özel konuğum oğlum ben sana.
Evet arkadaşlar, şimdi Cancan'ın evine gidip videoyu bitireceğiz.
Beni dinlemen lazım.
Zoka ile bitirelim kanka.
Eline yine köpek al.
Abi ben mi oynayacaktım?
Eline yine köpek al.
Şimdi Zoka aldım elime. Zoka.
Hadi oğlum hadi bak, seni bekliyorum hadi.
Oğlum senin evini bulamıyorum ki gireyim. Nerede senin evin, hangi renk?
Oğlum ben sarı evim. Sarı evim ben.
Sarı ev.
Pembe evin yanındaki sarı evim oğlum işte. Hatta kapının önünde bir duruyorum.
Kapının önünde duran bir adam. Kanka ben seni bulana kadar zaten o tam otuz dakika oldu.
Yalnız dog bulurum abi. Ben dogla duruyorum. Yani köpeğimle.
Sen bizim serverda mısın acaba?
Oğlum karşındayım lan. Öbür taraf alo. <laughs> Kaçıyorsun ama ben seni şu anda galiba sensin o.
Neredesin lan?
Oğlum sarı evdeyim. Sarı evin önündeyim oğlum.
Sarı, yeşil var kanka.
Ay. Ne?
Yeşil var.
Sarı evde pembe... E işte. Sarı evde pembe evin yanında. Çıkar. Benim gamburum benim değil. Ya oğlum ben evin önünde kavga ediyorum. Evin önünde birisiyle kavga eden bir tane adam bulmam lazım.
Gördüm.
<laughs> Hatta bir kişi öldü şu anda orada.
Sendin değil mi? Abi yine arkamdan geliyor ya.
Ha, be.
Bu salak arkamdan yine geliyor ya. Bak yine vuruyor.
S S N Y mi?
Başka? Aç lan şu kapıyı.
Geldim kanka.
Aç aç.
Sensin lan benim kankam. Benim kankamı bütün canım istemez. Kanka yardım et oğlum, ben dövüyorum, araya girdim.
La adam ölmüyor. Yemin ediyorum Zoka ile ölmüyor ya. Kanka tamam gel, ben videoyu tek başıma bitiriyorum kanka.
Oğlum ben buradayım. S S N'ye gel lan buraya. Benim D S N'ye benim evimde çabuk gel.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanka izin verirsen videoyu bitireceğim.
D S N'ye benim evimde çabuk gel.
Kanka oğlum. Lan bir sus da videoyu bitireyim.
S N S'ye gel. S S N'ye, S S N'ye. Öldürdüm lan D S N'yi.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.